Ziya Hoca'nın işinin çıkmasına çok üzüldüm Zehracığım. Ama bu durum bizim işi alma şansımızı arttırdı diyebilirim.
Sen sus, çakma Kara Faruk. Asıl Ziya Hoca gelseydi bu işi alma şansımız artacaktı.
Zehra inanmıyorum sana ya.
Umarım trafik yoktur.
Daha vakit var, merak etme, yetişiriz.
Kızlar panik yapmayın. Bu gece her şey kontrolüm altında.
Ay bu ne pişkin.
Zehra'ya da ayıp oldu. Kardeşimi bu halde yalnız bırakıp gelemezdim. Niye hala haber vermeye gelmiyorlar ya? Levent.
Betül Hanım merhaba.
Merhaba.
Ya dün Ünsal amirim size abinizin hayatta olmadığını söylemiş ama bir yanlışlık olmuş.
Nasıl?
Yani abiniz ölmedi, yaşıyor, hayatta.
Doğru mu söylüyorsunuz?
Doğru tabii, vallahi doğru ya. Ünsal amirim abinizin dosyasını başka bir dosyayla karıştırmış. Ben de bu yanlışlığı düzeltmek, sizden özür dilemek için geldim. Abiniz yaşıyor.
Allah razı olsun sizden. Allah'ım şükürler olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
Canım kardeşim. Betül haberi duyunca o kadar sevindi ki Şevket, bir görecektin ya. Vallahi o haberi getiren gardiyan Levent'e böyle koşup sarılasım geldi o derece. Azmi Bulut. Azmi Bulut.
Ne diyorsun lan kim?
Lan Azmi Hoca.
He ya, Allah rahmet eylesin.
Lan Azmi Hoca diyorum, Azmi Hoca. Gördüm şimdi.
Nereye gördün ya? Azmi Hoca mı kaldı arkadaş?
Lan oğlum gözümle gördüm lan, herif şuradaydı. Beni görünce sokağa saptı.
Kardeşim bak anlıyorum seni. Zor zamanlar geçiriyorsun. Gerek kardeşin gerek Zehra olsun. Bayağı sıkıntılı bir dönemdesin. Halüsinasyonlar görmeye başladın ama kafa gidiyor. Ben korkmaya başladım bak.
Şevket bak adamı gördüm. Beni görünce sokağa saptı.
Kardeşim Görmüş olamazsın. Ölmüş adamı nasıl göreceksin Allah'ını seversen ya?
Ne ölmüş ulan? Şimdi gördüm diyorum sana.
Kardeşim mümkün değil, görmüş olamazsın. Adam bugün sen çıktıktan sonra öldü.
Ya ben sana sorduğumda Azmi Hoca nasıl diye turp gibi merak etme abi demedim mi?
Ya kardeşim dedim de keyfimden demedim yani. Canın sıkkın bir de ona kafanı takma diye öyle söyledim.
Ya oğlum adamı şimdi gördüm diyorum sana ya.
Ya mümkün değil, görmüş olamazsın ya. Ameliyathaneden çıktı. O beyazı örtüyorlar ya üstüne. Örttü. Yeğeni geldi. Hüngür hüngür kapandı, ağladı. Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun dedim doktora, eyvallah dedim falan filan. Mümkün.
Lan!
Oh! Azmi Hoca!
Gördü işte değil mi?
Bu adam hortladı lan.
Lan ne hortlaması manyak adam ölmedi işte anlamıyor musun sen?
Hay hortladı. Kardeşim ne olur bir hortlak duası bir şey oku ne olur git.
Ne hortlağı ne duası manyak mısın sen ya?
Ya bırak ulan ben.
Ya nereye gitsem bunlar karşıma çıkıyor. Allah Allah bunlardan başka yaşayan insan yok mu burada?
Gittiler mi acaba? Kardeşim. Dur, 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 dur. Oğlum ne koştuk be, koskoca hortlağı ektik be.
Emin olamayız Şevket, yürü yürü.
Lan dur nefes alsaydık.
Bu sefer atlatacağım onları. Camiye gitmeme engel olamayacaksın.
Kardeşim. Gel gel.
Soğan ne oldu?
Dur.
Şevket. Oğlum bu adam ne bahtsız bir herif lan.
He lan. Bu sefer kesin öldü.
Ya bir ağzını hayırlı bir şey için aç ya. Bana bak.
Oğlum adamın kafasına saksı düştü lan.
Tamam abi tamam. Kimse görmedi. Sen hocayı al. Hı? İşlemi biliyorsun işte. Direkt hastane.
Tamam tamam tamam. Hastaneyle kanka olduk zaten. Tanıyorlar artık. Sormadan acile alıyorlar. Yardım et.
Alabilecek misin? Bana bak. Ha? Ben Zehra'nın yanında yemeğe gidiyorum. Semih'le yalnız bırakamam.
Kardeşim lütfen sen işine bak. Ben iyiyim tamam mı?
Tamam.
Beni merak etme yani.
Hadi abi görüşürüz.
Ben hallederim. Ulan amma ağırmış. <clears throat> Ah. Ah. Ne diyor lan? Dayı.
Nasıl? Beğendiniz mi mekanı?
Çok şık, çok güzel bir mekan. Yemekleri de çok güzeldir. İsterseniz sipariş verelim.
Dilerseniz nişanlınızı beklerim. Gelecek değil mi?
O bir işi çıktığı için kendisi bizimle olamayacak maalesef.
Yazık olmuş. Kendisiyle tanışmayı çok isterdik gerçekten. Zira biz kurum olarak böyle şeylere çok önem veririz. Öyle değil mi Atınç Bey?
Çok haklısınız beyefendi. Ben de sırf bu yüzden Roma seyahatimi iptal ettim. Böylesi önemli bir toplantıda nişanlımın yanında... Çok affedersiniz. Kendimi tanıtmayı unuttum. Semih, Semih Yılmaz. Zehra Hanım'ın nişanlısıyım.
Öyle mi? Biz de gelmeyeceksiniz diye çok üzüldük. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Lütfen buyurun.
Evet. Ne giysek? Güzel. İş yemeği beyaz olsun. Bunun üzerine şöyle bir ceket yapsak. Kim? Hı. Heh. Yelek. Altına şu pantolon. Tamam işte ya. Böyle gider. Zehracığım kusura bakma birazcık geciktim, işlerim vardı. Tamam lan tamam abartma. Hadi şimdi gidelim de yıkalım ortalığı.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
İş hayatında zirve yapmana yardımcı oluyorum.
Düğününüz ne zaman?
Yaza. Yani ben yaz düğünü olsun istiyorum. Zehra kış gelini olmak istiyor. Biraz kararsız. Öyle değil mi hayatım?
Hı hı. Semih fazla ileri gidiyorsun.
İşi almana yardımcı oluyorum. Biliyorsun aile kurumuna çok önem veriyorlar. Ziya Hoca gelseydi zaten alamayacaktın işi. E gelmedi, bu sefer de nişanlım diye kimseyi tanıştıramayacaktın. Mahcup olacaktın. E ne yapayım Zehra?
Semih kapa çeneni. Konuştukça batıyorsun.
Tamam artık Zehracığım, olan oldu. İdare et.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Ziya Hoca?
Merhaba.
Aa, hoca gelmiş.
Hoca mı? Üniversite hocası mı?
Yok, cami hocası.
Da bunda gülünecek ne vardı?
Espri çok güzeldi de o bakımdan beyefendi.
Fakat işte espri değildi. Sıkıntı orada. Evet efendim, ben cami hocasıyım. Şu an mesai saatimin dışında olduğum için de nişanlımı yalnız bırakmamak için buradayım.
Nişanlınız mı?
Evet. Nişanlım. Ziya Hocam idare edin lütfen.
Neyi?
Ne güzel. Demek siz de Zehra ve Semih gibi nişanlısınız ha? Buyurun oturun lütfen.
Yok, ben rahatsız etmeyeyim. İyi akşamlar.
Görüşürüz canım.
Müsaadenizle.
Zehracığım, iş konusunda anlaştığımıza göre bunu kutlayalım mı ha? Bakar mısınız? İçer miyiz?
Bunu bana yapmayacaktın Zehra. Bu kadarını yapmayacaktın. Sen bu akşam sadece Kara Faruk'u değil, Ziya Hoca'yı da kaybettin.
Ziya! Ziya ya! Benim suçum yok ki. Ya sen ne yaptığını sanıyorsun Semih? Önce Kara Farukçuluk oynuyorsun, şimdi de benim nişanlım olduğunu söylüyorsun. Amacın ne senin?
Zehra sakin olur musun?
Sakin falan olamam. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Ya kötü bir niyetim yoktu. Nişanlın olduğunu söyledim çünkü bu işi ne kadar istediğini biliyordum. Sana yardım etmek istedim.
İsteme Semih. Bana yardım falan etmek isteme ya. Senin yüzünden rezil oldum ben Ziya Hoca'ya. Senin o anlamsız yalanın yüzünden kalbini kırdım ben onun. Aynı iş yerinde çalışıyor olabiliriz. Aynı evde de yaşıyor olabiliriz. Ama bütün bunlar benim özel hayatımla ilgili yalan söyleme hakkını vermiyor sana, tamam mı? Bir daha sakın böyle bir şeye cüret etme.
Hocam.
Hicabi. Yapma oğlum, tamam. Şu an hiç soru kaldıracak halim yok.
Hocam soru sormayacaktım ben. Hastaneye geldiğinizi gördüm, o yüzden geldim. Betül Hanım'ın abisi rahmetli olmuş ya, mezarlığa gittiler. Onu söyleyeyim dedim hocam.
Eyvallah Hicabi, sağ ol yani.
Ben sana böyle mi kavuşacaktım abim? He?
Ben sana böyle mi sarılacaktım? Niye bırakıp gittin beni? Beni niye bırakıp gittin? Niye gittin? Niye gittin abim? Niye gittin?
Betül, canım kardeşim, seni hiç bırakmadım. Hep yanında olacağım. Ben ne yapıyorum ya? Kız ağlamaktan helak oldu. Ben korkak gibi saklanıyorum. Her şeyi anlatacağım.
Abim.
Alo.
Nasıl öldüğümü söylersin sen benim kardeşime? Ha?
Kertenkele?
Nasıl üzersin onu?
Ne yapayım? Mecbur kaldım. Ben de istemezdim abin öldü demeyi Betül'e. Betül geldiğinde Kenan buradaydı. Kız kardeşin hakkında bilgi almaya çalışıyordu benden.
Seni uyarmıştım.
Merak etme, hiçbir şey söylemedim Kenan'a. Sözüm söz. Zaten bir adam gönderirim. Kız kardeşine söylerim abin ölmedi diye. Kız kardeşini bu işe karıştırmam. Ama bil ki ensendeyim kertenkele. Sen benim ailemi dağıttın ya. Bunu senden fitil fitil getireceğim. Yakalayacağım lan seni. Yakalayacağım seni. Levent!
Buyurun amirim.
Akşam mesaiden sonra mahalleye git. Betül'ü bul. Abisinin ölmediğini söyle.
Emredersiniz amirim.
Efendim Zehra Hanım. Ha yok, kusura bakmayın. Ben yemeğe dahil olamayacağım bu akşam.
Ama Ziya Hocam, bu yemek benim için çok önemli.
Anlıyorum, anlıyorum da acil bir işim çıktı. Kusura bakmayın tekrar.
Hocam siz iyi misiniz? Sesiniz biraz kötü geliyor. Bir sorun mu var?
Yok bir sorun, iyiyim. Sağ olun.
İyi madem, yani yapacak bir şey yok. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Bu manyak Ünsal niye hala haber vermeye gelmiyor sanki?